İngiltere'de sarhoşları görmeniz de çok mümkün. Hele bugün cumartesi ise. Yani uygulanabilirlikte öğrenciyken bunu yapan var mı? Çok da sanmıyorum. Bir sorunuzu aldık, çıkardık, getirdik. Neymiş o soru? Brighton veya Cambridge gibi bir şehirden her gün Londra'ya gelmek mümkün mü? Evet, mümkün. Cambridge veya Brighton'dan ya da işte Oxford'dan gelecekseniz günübirlik giden gelen insanlar var. İş hayatına geçtiğiniz zaman bu zaten çok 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 mümkün. Ee, İngiltere'de sarhoşları görmeniz de çok mümkün. Hele bugün cumartesi ise kesinlikle gürültücü, sarhoş İngilizlerle karşılaşma ihtimaliniz oldukça mümkün. Mümkün şeylerden bahsettiğimiz yetmiştir eminim ki. Şu anda şeye geçeceğim. Yani uygulanabilirlikte öğrenciyken bunu yapan var mı? Çok da sanmıyorum. Çünkü öğrencisiniz zaten. Yani hani günün bir saatini oradan oraya giderken işte bir de belli bir miktar tren bileti de ödeyeceksiniz falan derken öğrenciler bunu çok tercih etmiyor. Ama çalışanlar mutlaka işte Londra'da kira vereceğimi Brighton'dan çok daha büyük bir ev alırım. Çok daha güzel yaşarım. Daha sakin, işte çocuğumu oradaki okula götürürüm. Kendim de işe gidip gelirim diye tercih ediyorlar. Veya Cambridge'den ya da Oxford'dan. O yüzden günübirlik gidip gelenler var. Yok değil. Çünkü maksimum bir saat dediğim gibi gidiş dönüş. O yüzden e, tercih edenler var ama öğrenciyken bunu yapanların oranı oldukça düşük. Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.